Baran'la tatildeyiz ve şimdi şöyle size çevreyi gösteriyorum. Bugün hava biraz bulutlu, serin, güzel. Evet Barancığım, ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Güzel, çünkü bugün yeteri kadar İngilizce çalıştık. Sonra biraz da dinlendik. Gözlerimizi dinlendirdikten sonra da bakalım bugün bize nasıl bir oyun göstereceksin. Dönüyorum. Bakalım oyun. Harika görünüyor. Bugün ne tür çalışma yapacağız?
Ağaç falan dikeceğiz mesela.
Ha, meyve ağacı ekebiliyor muyuz?
Evet.
Tamam. Başka sebze ekebiliyoruz. Çünkü doğal beslenmemiz gerekiyor. Evet.
Burada tarım falan var. Zaten Murat dayı.
Tamam. Oo, bir sürü güzel güzel şeyler var.
Ben şimdi ağaç böyle kazacağım.
Tamam. Başka ne yapıyorsun?
Başka ondan sonra fidan dikeceğim. Kazmayla değil. Yok, şu anda şu ağaçlardan fidan düşmesini bekliyorum. Yok, bu çam ağacı. Heh, düştü. Biraz düştü. Şimdi şunları ekelim de.
Tamam, ekelim.
Şuraya bir tane koydum. Bir de buraya koydum.
Oo, güzel. Aa, havuzumuz da var sanki.
Havuz değil, bu göl.
Göl.
Buradan böyle kovayla falan su taşıyoruz.
Ha, evlere su taşıyorsun.
Hı?
<laughs> Evler de güzel. Oo, taştan evler. Şimdi kaleye çıktık.
Tepeye çık.
Wow, manzarası çok güzel. Dur şöyle bir manzarayı çekelim, arkadaşlar da görsün. Evet, çok güzel.
Hop. Hayır hayır, su gitti ya. Suyu yanlış yere koydum Murat dayı. Aa, kaleyi su bastı.
Eyvah, evet, su içinde kalacağız. Şöyle kitaplarımızı da gösterelim. Güzel okuma kitaplarımız.
Tamam. Neyse <laughs> canım. Hiçbir şey olmadı. Herhalde yakında bir evde kalmamız lazım.
Evet, akşam olmak üzere.
Akşam
Bak, günde karardı.
Demir Golem bizim için koruyacak köyü. Onun için eve gidelim. Burada uykusuz kalabilirim ama hiç sıkıntı yok.
Peki ısınan demirler ne olacak sonrası için?
Sonra için demir külçesi olacak ve böyle eşyalar yapabileceğim.
Ha, eşe yapacaksın öyle. Tamam.
Ama yani daha filan var. Şurada ağaçlar var. Ama oraya gidemem akşam akşam. Zombiler filan basar evi.
<laughs> O ne? Robot.
Bu demir golem. Bakır golemler filan geldi de ama yani bu güncellemede yok.
Ha. Eyvah, ne oldu? Robotumuz düştü mü?
Ben öldüm.
Oho. Onu oyun dışı ettim.
Her an sabah olmasını beklemeliyiz. Hatta bunlar burada yapsın, ben bir köylüyü uyandırayım da orada geçeyim. Uyuyabiliyor muyum? Ya.
Ne oldu?
Yağmur yağıyor.
Eyvah eyvah eyvah. Islandık desene. Bakın dostlar bakın. Oh oh ne güzel yağıyor.
Şurada arı kovanı var. Arı kovanına sataşırsak bizi öldürebilirler.
Eyvah. Arı sonra bizi sokacak. Arıya ilişmeyelim.
Herhalde elma yakında düşer.
Newton'a mı döneceğiz? Elma gelip küt diye böyle Baran'ın kafasına düşecek. Baran bir an Newton'u olacak ve yer çekimini keşfetmiş olacak. Kaleyi içeriden fethettik ve şu anda nereye gittik? Denizin altında mıyız?
Yok.
Suyun yok, suyun altında değilmişiz. Yağmur çok yağıyormuş da ben de sudan yüzüyoruz da sanmıştım. Suyun altındaki ağaçlar bunlar.
Bunlar suyun altındaki yosunlar.
Yosunlar mı? Hey Allah, ben şey zannettim.
Bunlar yosun.
Ağaç zannettim.
Nefes şeyimiz orada.
Ha. Evet, birazcık dışarı çıkalım. Güzel.
Arkadaşlar bu kostüm böyle.
Tamam. Bakalım kostümü yakına gösterelim. Evet, kostüm beğendiniz mi arkadaşlar?
Dev kalamar var burada.
Oo, kalamara bak.
Mürekkep balığı mı?
Eyvah, ne oldu?
Zehirlenebiliyoruz bazen. Ama yani ben şimdi akşam oluyorsa gerçekten.
Ha.
Ah bizim zaman, neyse.
Oyuna ara verdik. Yeni oyunda buluşmak üzere.